Sen mahzun olma, şunlar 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 şöyle olacaktır diye açıklamalarda bulunduğunu söylediniz.
Evet. Evet.
Peki burada ben e, şöyle bir sual sormayı arzu ediyorum. Allah'ın vahyi hala sürüyor mu? Devam ediyor mu?
Allahu Teala e, her halükarda mirac eylesen sırrı derununda noksanı vardır. Beş imladan alıp söylesen kudreti alada noksanı vardır.
Evet.
Haber alırım turna telinden, gürbüm açıldı pirin elinden, sinek uçar kendi künhünden, sinek bal yapamaz noksanı vardır.
Evet.
Bülbül ile gül de sevdaya bakın, arif huzurunda edebin takın, aliye derler zülfikar takın, meydandan dönerse noksanı vardır.
Evet.
Şimdi eğer kullar Allahu Teala'yı yakinen bilmezse, yani ilmel yakın, hakkal yakın, aynel yakın, hakkal yakın bilmezse o kendi noksanıdır.
Evet.
Allahü Teala halifesini çok muazzam donatmıştır. Onu güzel siret, insanı güzel siret üzerinde yaratmış, ona aklı bahşetmiş. Fakat akıl da nur ışığında ancak işe yarar.
Evet.
Yoksa kuru saman doldurmakla bir işe yaramaz.
Evet. O zaman e, Allah ilminden yoksun akıl,
Allah ilminden yoksun akıl mat akıldır. Hiçbir şey yaramaz o akıl peki.
evet.
Dünyalık için bir nebze hayvanı hisleri organize edebilir fevkalete.
Sadece bir zeka çalışması gibi olur. Evet. Evet.
Ama Allahu Teala'nın ilahi vahiy ışığında yürümesi ne engeldir. Ancak o ışıkta yürümesi için Allah'ın nuruna, vahiysine ihtiyacı vardır. <coughs> Allahu Teala Hazreti Musa'ya Turi Sina'yı göstermiştir. Turi Sina'da efendim orada Allahu Teala ile konuşmuştur. Ama Hazreti Allah Kur'an-ı Kerim'de biz kulumuzun tepesine tepesine Turi Sina'yı dikmişizdir. Eğer gözünü açıp tepesine bakabilirse kişi, kişi Allahu Teala'nın Turi Sina'sını kendi gönlünde bulabilir.
Evet.
Bakın çok enteresan bir ayet-i kerime var. Asıl körlük gönül gözü körlüğüdür.
Evet.
Eğer bu gönül gözünün gönül gözünü açabilirse kişi, Allahu Teala'nın nuruyla nur olabilirse, nur olabilirse, bakın burada Nur suresinde de yazıyor değil mi efendim?
Evet.
Allah'ın nurun nuru semavati veler, Allah yerin göğün nurudur.
Evet.
Bir mişket misali, bir kandil misali kişinin, kulun kalbinde yanar. Allah'ın nurudur. Kişiyi aydınlatan Allah'ın nurudur.
Evet.
Allah'ın nuru her tarafı sarmıştır. Eğer kişi kalbini açmışsa ona, kimin İslam'a Allahü Teala kalbini açmışsa ona nurundan nur bahşetmiştir. Ölü kalbi diriltirken Allahu Teala nurundan nur vermiştir. O zulmet içerisinde olan gibi olur mu? Böyle çeşitli açıklamaları vardır Hazreti Allah'ın.
Ha o nuruyla aydınlanan insanın lambası yanan bir odanın karanlıkla söz edilir mi?
Evet.
Edilemez. Ha ışık da varsa da onun ışığının derecesi kadar, ışığının derecesi kadar etrafını görme şansı vardır. Eğer nuruyla nur olabilmiş, bütünleşebilmiş, varlığından geçebilmişse bütün kainatı alemi görme şansı vardır. Noktayı vahdet dediğimiz bir olay vardır. Uzakları yakın oluşu, yakınların uzak oluşu vardır. E, insanın seyri alem vardır, seyri sülük vardır değil mi efendim? Ha, bu gibi hallerin kuluna mükemmel, efendim marifeti kuluna vermiş olduğu o donatım içerisinde bunların mevcudiyeti vardır.
Evet.
Ve lekad kerremne beni Adem'e. Adem'e kerameti verdim diyor. Şimdi bizim ilim sahibi alimler Kur'an-ı Kerim'in birçoğunu insana mal edemiyor. Çünkü onu bilmiyor, yaşamıyor ya.
Evet.
Diyor bunu Adem'e vermiş. Bunu da Musa'ya vermiş. Bunu da İsa'ya vermiş. Bu da Hazreti Peygamber'e kendisine bir ayet inmemiş mübareğin. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de ne yazmışsa insan için yazmıştır. İnsanın özüne yazmıştır. İnsanın özü bundan faydalanmalıdır.
Evet.
Hangi ayetin sırrı varsa. Bir şey daha okuyayım istersen sana.
Estağfurullah. Buyurun.
Bunu biraz daha asmış olurum.
Buyurun.
Ezeli ezelde taksimat oldu, yazıldı kaderim pir bana düştü. Vakti zamana bir güneş doğdu, bu aşk ile sevda nur bana düştü. Üçler yedilerden muhabbet aldım. Kırkların cemine bir zaman girdim, bir zaman kaldım. Kırkların ceminde bir zaman kaldım. Yüz on dört süreden muamma aldım. Yedi hamimler de sır bana düştü. Melek ervahı durdular seyre. Cem oldu erenler geldi bir yere. Ali Haydar'ım çıktım sefere. Merdü merdan er derler, er bana düştü.
Evet.
Evet. Ha, bu gibi, bu gibi Allahu Teala'nın taksimatı var. Hiç kimse bu taksimatın ötesinde değildir.
O zaman e, şimdi bu söylediklerinizden şunu anlama, anlayabilir miyiz? Bugünkü İslam'ın düştüğü durum bu sözlerinizden çok uzak gibi gözüküyor. Böyle bir ilim öğretilmiyor. Mesela bu sözlerinizde anlattığınız şeyler bugünkü İslami yaşantıda yok.
Bakın şuna da bir açıklık getirmiş olacağız.
Buyurun.
Tekke ve zaviyelerin kapanmasıyla beraber tarikatlar yer altına girmiştir.
Hı hı. Evet.
Yer altına girdiği için de Yer üstüne olmadığı için de bundan birçok insanlar istifade etmeye başlamıştır.
Evet.
Bugün mesela Türkiye'de dört tane kamili mürşit düşünülürse, bugün iki binin üzerinde şeyhim meşayihim diye dolananlar var.
Evet.
Hepsine selam olsun. Belki ihlaslı bir vazife yapıyorlar ilm ile. Ama irşat ruh ile yapılır.
Evet.
Manen, manen, ol, manen o olgunluğa olması, kendisinin olgunluğa erişmesi gerekir. Rüya ile değil, vahyini derken de rüya ile değil.
Evet.
Rüya bu işin bir cüzidir.
Evet.
Vahinin bir cüzidir. Rüya alemini geçmesi lazım kişilerin. Uyur uyanık halinde işi müşahede etmesi gerekir. Olduğu gibi. Ve bunun daha daha olgunlaştırarak vahinin esas olgunlaşacak tarafına efendim seyrinde olması gerekir. İhvanın halini bilmesi gerekir, mertebesini bilmesi gerekir, gelmesini bilmesi gerekir, gideceğini bilmesi gerekir, hataya düşürmesi gerekir, elinden servet alınması gerekir, ona servet verilmesi gerekir. Yani onu yolda yürütecek manevi olgunluğu olması gerekir. Herkesin fıtratına göre kişileri olgunlaştırma durumuna, durumuna erişmesi gerekir.
Peki onun bu duruma gelmesini ALLAH mı sağlıyor?
Efendim, hiçbir canlı var mı ki ALLAH-U TEALA olmadan, onun takdiri olmadan, yani yaprak kımıldamasında böyle.
O zaman o vazifeyi de bizatihi ALLAH vermiş oluyor bu.
Bakın, Hazreti Adem'in sırrında bir sır vardır. Nedir bu sır? Biz Hazreti Adem'i tamamlayınca, bak burada iyi dikkat edilmesi lazım. Tamamlayınca ona ruhumuzdan ruh verdik.
Hı hı.
Kemalet esasında, kemalet Allah-u Teala'nın kemaletidir. Süleyman kuş dili bilir dediler, Süleyman var Süleyman'dan içeri.
Evet.
Gönül dediğimiz olay kimse bildiği yok, anladığı yok.
Evet.
Gönül dertlerinden anladığı yok. Bir tanesini kısa vereyim, bir tane zat birine ders vermiş.
Buyurun.
Yazmış mübarek listeyi, vermiş devrişin eline. Efendim al senin demiş, derdinin davası bu. E, cami çıkışında o derviş önüme yanıma geldi. Dedi ki hocam dedi, ben e, bir şeyh efendiye gittim. Şeyh efendi bana bu dersi verdi. Baktım zaten o ders tarifesine baktım. Dedim ki şeyhine selam söyle.
Görmediği hastalığı, hastasını, hastalığını görmediği halde buna ne diye reçete yazmış? Ver dedim kalemini bana. Aldım kalemini. Bak senin derdinin hastalığı, hastalığının şifası şudur. Yazdım oraya, şeyhine selam söyle. O da gitmiş söylemiş efendim. Demiş bunlar marifet işi evladım, bizde marifet yok ki, ilmimizde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tarik, şeriat, tarikat, hakikat, marifet. Bu dördü tamamlanması lazım insanda. Eğer bu dördü tamamlanmazsa bu iş olmaz. Bakın Allahu Teala şunu söylüyor. Bak bu insanlar için, sadece Resulullah Efendimiz için değildir. Bakın. Ee, Cuma